İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. Sağlık Bakanı Matt Hancock'un yerine dün göreve getirilen Sajid Javid, Sağlık Bakanı olarak ilk kez katıldığı Avam Kamarası'nda milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Covid on dokuz kısıtlamalarının on dokuz Temmuz'da tamamen kaldırılmasının önünde hiçbir engelin bulunmadığını belirten Javid, bu tarihe kadar yetişkin nüfusun üçte ikisine ikişer doz aşı yapılacağını da kaydetti. East Anglia Üniversitesi Tıp Profesörü Paul Hunter ise İngiltere'nin Covid vakalarındaki yükselişinin tüm çocuklar enfeksiyon geçirdiğinde sona ereceğini söyledi. B B C Radio four'un P M programına katılan Hunter, şimdi enfekte olan çocukların yetişkinliklerinde daha ciddi hastalıklardan korunacağını söyledi. Türkiye, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında Bangladeş, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'dan gelen uçuşları durdurdu. Birleşik Krallık, İran, Mısır ve Singapur'dan gelen kişilerdense Türkiye'ye girişten azami yetmiş iki saat önce yapılmış negatif sonuçlu P C R testi istemeye başlayacak. Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi ise yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında bir Temmuz itibarıyla İngiltere'den yolcu uçuşlarını yasaklama kararı aldı. Hong Kong, aşırı yüksek riskli ülke olarak kategorize ettiği İngiltere'den gelen tüm yolcu uçuşlarının iptal edildiğini bildirdi. Kararın İngiltere'deki son salgın durumu, yayılım gösteren ve Delta varyantı olarak adlandırılan varyant nedeniyle olduğu belirtildi. Birçok ülkede sağlık çalışanları dahi aşılanmamışken İsrail son kullanım tarihi yaklaşan sekiz yüz bin Covid on dokuz aşısını imhaya hazırlanıyor. Tel Aviv yönetimi son kullanma tarihi yaklaşan aşıları başka ülkelere satmaya çalışıyor. Dünya halkları koronavirüs nedeniyle çalışamayarak yoksullaştığı iki bin yirmi yılında zenginler servetlerine servet kattı. Dünyada net serveti bir milyon doların üstündeki kişilerin sayısı geçen yıl yüzde altı nokta üç artarak yirmi milyon sekiz yüz bine yükseldi. Danışmanlık şirketi Capgemini'nin analizine göre milyonerlerin toplam servetinin tutarı ise yüzde yedi nokta altılık artışla yaklaşık seksen trilyon dolarlık rekor seviyeye ulaştı. İngiltere'de son yüz kırk dokuz günde görülen en yüksek günlük vaka sayısı kaydedildi. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif Covid on dokuz vaka sayısı yirmi iki bin sekiz yüz altmış sekiz, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise üç oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.